Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Ford Focus benzinli araç tekleme şikayetiyle servisimize geldi. Lakin başka bir yerde e, müşterinin dediğine göre tekleme sebebini benzinde Focus'ta şanzımanda, yani manuel bir araçta şanzımandan yapıldığını, şanzımanın söküleceğini söylemişler. Ee, bu benzinli araç tekleme yapıyor şikayeti. Çözüm yolu ise şanzıman sökülecek diye e, teklifte bulunmuşlar. Müşteri de tamam abi kolay gelsin ben gidiyorum demiş. Bizi tercih etti. Şu an aracın tüm kontrollerini, e, rolanti valfını, gaz boğaz kelebeğini, efendime söyleyeyim, direksiyon basınç müsürünü, her şeyini kontrol ettik. La en son tekleme gitmedi hala. Trigger sente bölümünü açtık. Arabayı kilitledik, senteye aldık. Şu an e, sentede piston üst ölü noktada. Gördüğünüz gibi bujiyi söktük. E, egzoz tarafında sentesi kaçık bu arabanın. Egzoz tarafında gördüğünüz gibi sente kaçık. E, bu aracın sentesinde bir sorun var. Emme tarafı da e, yerine oturuyor. Lakin yine biraz e, dönüklük var. Tam oturmuyor. E, yerine oturduktan sonra rahatlıkla şu şekilde girip çıkması lazım. O derecede sente ayarını tutması lazım. Ama egzoz eksantrik milinin e, dönük. Bunun sentesi tekrardan dizilmesi lazım. Ondan sonra bu araç düzelir Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, az önce e, girmiyordu aparat. E, eksantrik millerinin sente ayarı girmiyordu. Şu şimdi bu şekilde gördüğünüz gibi tam yerine oturuyor. Tam yerine oturuyor. Emme tarafı da tam şekilde oturuyor ve aynı zamanda şöyle içinde rahatlıkla oynaması lazım. E, hem içine girecek hem aynı şekilde bu kadar rahat oynaması lazım. Rahat girip çıkması lazım yani şu şekilde. Şu şekilde rahat girip çıkması lazım. Sente tamamdır. Çalıştırıp hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, şimdi aracı dizdik. E, sentesini aldık. Şimdi aracın marşına basacağız. Hep birlikte nasıl çalıştığını göreceğiz. Zaten çalışır çalışmaz bir saniye sonra böyle bu şekilde teklemeye başlıyor araba. Şimdi aynı şey yapacak mı görelim. Çalıştır. Arabanın saat gibi çalışıyor. Gaza basıp bırakalım.